Bugün sekiz Şubat iki bin yirmi iki Taşkın Tuncer Hoca'dan kabak kemanem geldi. Çok şahane. Bayıldım. Tam bir sanat eseri olmuş. Ellerine emeğine sağlık. Ee, ilk başta açtım. Ses alamadım. Meğerse reçinelemek gerekiyormuş. O kadar cahilim. Şimdi bundan sonra bakalım nasıl bir gelişme olacak. İlk sesimi aldım. Akordumu yaptım. Özgür Hocam'ın videosunu izleyip. Şimdi ikinci telden bir ses vereyim. İlk çalışma aşamaları biraz eziyetli olacak. Gıy gıy bana güzel geliyor da dışarıya kötü gidiyordur. Hadi bakalım, takipteyim.